Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de neden biz ifadesi kullanıyor diye böyle hatırı sayılır kardeşimiz bu konuda sorular sormuş. Bunun cevabını biliyoruz. Bunların böyle birkaç ihtimal üzerinden sizinle paylaşayım. Allahu Teala'nın biz dediği, bir defa Allahu Teala kendisi için Kur'an-ı Kerim'de bazen o zamirini kullanır, huve. İşte kul huvallahu mesela. Huvallahu lezî la ilahe illahu gibi huve o zamirini kullanır. Buna da kafa takanlar var. Niye Allah kendisi için erkek zamiri kullanıyor filan diye. Yani Allah burada da işte kadınları işte böyle dışlıyor filan. Hiç alakası yok. Yani bu tam bir körküdük bir cahillik örneğidir bunu söylemek. Ya Arapçada kelimeler erkek veya dişi diye ikiye ayrılır. Arapçada kelimeler böyle yani. Mesela yani Arapçada kamer kelimesi erkek, şems kelimesi dişi sayılır. Yani şimdi ay erkek, güneş dişi, bu bildiğimiz manada erkeklik dişilik değil. Mesela Talha kelimesi erkeğin adıdır ama sonunda yani kadın adı olarak kullanılan işte yuvarlak T vardır mesela. Başka mesela vücut organları dişi kabul edilir. El, göz filan gibi. Bu Arapçanın kelimelerin kullanımıyla alakalı bir özelliğidir. Kelime erkek kabul edilen bir kalıpta, yapıda görüldüğü için Allahu Teala kendisine erkek zamir kullanıyor. Yoksa cinsiyetle alakalı bir gönderme asla yok. Çünkü Allahu Teala herhangi bir cinsiyetten münezzehtir. Cinsiyetleri yaratan odur. O herhangi bir şekilde erkeklik ya da dişilikle anılamaz. Böyle bir şey söz konusu değildir. Tekrar ediyorum, kelimenin Arapçada erkek veya dişi kabul edilmesinden kaynaklıdır bu kullanım huve. Rabbimiz kendisi için zaman zaman ene, ben zamirini de kullanır. Zaman zaman da nahnu, na, biz zamirini de kullanır. Bazen öyle de kullanır. Peki niye böyle? Allahu Teala'nın herhangi bir nesneye, herhangi bir varlığa benzetilememesi için Rabbimiz kendisiyle alakalı böyle değişken zamirler kullanıyor. Çünkü Şura suresi 11. ayette leyse kemislihi şeyun. Allah onun gibi, benzeri gibi hatta olabilecek hiçbir şey asla yoktur yani. Bitti. Yani Allahu Teala'nın ne olduğunu değil de biz ne olmadığını bilebiliriz yani. Allah zat, Rabbimizin zatıyla alakalı böyle tespitlerde, tahminlerde asla ve asla bulunamayız. Hatta Arapçada şöyle bir ifade vardır. Ma hatara bi balik fallahu gayru zalik derler.
Yani senin aklına Allah'ın zatı ile ilgili her ne geliyorsa bilesin ki Allah onun dışındadır. Ne hayal ediyorsan Allah o değildir işte. Şura suresi 13. ayet bu bilgiyi verir. Hatta İhlas suresinin 4. ayeti de onu verir. Ve lem yekullehu küfüven ahad. Yani onun dengi gibi hiçbir şey yok. Allah hiçbir şeye benzetilemez. Rabbimiz herhangi bir şeyle asla ve asla özdeşleştirilemez yani. O aşkın bir varlıktır. Herhangi bir kelimeye, herhangi bir nesneye benzetilecek özellikte bir daraltılmanın konusu filan değildir. Peki niye biz diyor? Niye biz diyor? Biz demesinin sebebi kendi kudretinin, zatının yüceliğine, makamının yüceliğine dikkat çekmek olabilir. Bir. İki, biz diyerek insanların birbiriyle fikir alışverişinde bulunmalarını, görüş alışverişinde, istişarede bulunmalarını onlara öğütlemeyi hedeflemiş olabilir. Üç, insanlara ben dememeyi, biz demeyi öğretmek için böyle bir yani tevazuyu öğretmek için biz kalıbı kullanmış olabilir. Dört, bu üçü doğrudur ama dördüncüsü bence en doğrusu bu dördüncü söyleyeceğimdir. Dördüncüsü Rabbimizin biz demesinin sebebi aslında biz dediği konular melekleri görevlendirdiği konulardır. Hani biz yarattık, biz öldürürüz, biz diriltiriz, biz yağmur yağdırırız, biz rüzgar estiririz, ne bileyim biz peygamber göndeririz, biz kitap indiririz gibi o biz dediği yerler hepsi melek, yani sistemin yukarıdan aşağıya işletilmesindeki mekanizmadan dolayıdır. Melek istihdamını söz konusu ettiğimiz için Allahu Teala o ifadelerde biz kullanıyor. Meleklerin de işin içinde bulunduğunu, görevlendirildiğini, istihdamda yer aldıklarını muhataplar anlasınlar diye onlara işaret eden bir konum arz eder. Şu yok ama. Yani Allahu Teala ey insanlar bize kulluk edin filan demez yani. Bize yalvarın demez. Yani biz Allah'ız filan demez yani. İnneni enallahu der yani o kadar. Bize ubuduna, bize kulluk edin filan demez yani. Öyle demez. Ama bize yalvarmak anlamında, yani yüksek bir makama yalvarma anlamında Öyle bir yüceltme manası kastedilerek dualarda bu tür ifadeler olursa ki bir yerde geçiyor bu Enbiya suresinde ve yed'ûnena ragaben ve raheba. Onlar bize işte rahmeti umarak, azaptan korkarak yalvarıyorlar. O bizelik bir makam yüceliği ifadesidir. Onu öyle anlarız. Bir de vekânu lena abidin, bizim için, bizim rızamız için onlar kullar, kulluk yapanlar idi anlamında Enbiya suresinin biri 73. ayeti, öbürü de 90. ayeti. Bu iki eğer istisna kabul edeceksek bu iki istisnanın dışında Rabbimizin biz dediği bütün yerler, bu iki istisnanın da aslında gerekçesini söyledim. Diğer bütün yerler melek istihdamının söz konusu olduğu yerlerdir. Onlardan dolayı Allahu Teala biz ifadesi kullanıyor diye bu soruyu cevaplamış olayım.